Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar. Herkese iyi seyirler. Bu Hatay Merkez şoför abimizin Bayram Taşar. Kadroyu böyle toplu almış, motoru toplu almış. Biz de gereken revizyonlarını yaptık, taktık böyle güzelce. Elceklerini, tesisatlarını, lambalarını, kapaklarını, orta torpidosunu, arka çamurluğunu, gereken her türlü gerekenleri yaptık. İyi oldu, güzel oldu. Güle güle kullansın inşallah. Elimizden geldiği kadar adımıza yakışan yapmaya çalışıyoruz tabii ki. Lambaları hem böyle yanar, hem böyle yanar. İkisi de istop eder. Sonra bu kırmızı, bu da Muğla Bodrum. Bunu bu şekilde aldık. Bunun da gereken bakımlarını yaptık. Bodrumlu Hakan abimizin. Bir de ayrıyeten bunun kadrosunu, malzemeleri gönderdi. Biz de boyadık, araclarını yaptık. Bunu bu hale getirdik. Bir oturak kaldı eksik olan. Bu abisi, bu kardeşi. Şimdi bu videoda ne anlatacağız? Neyi anlatacağız? Hazır denk gelmişken bunu da söyleyeyim. Bazı bizi sevmeyenler falan da var ya, onlar da hani diyorlar, başka türlü türlü yorum yaparlar. Bu bitişik çit. Güzel. Harika olmuş. Güzel olmuş. Bu arası açık topuzlu çit. Aradaki fark ne? Gaz izlemesini size göstereceğim. Şimdi şöyle bir şey var. Mezde Java'yı bilen bilir. Tek silindirli Java'nın krankı bayağı büyüktür. Atıyorum 8 kilo vardır. Mezin krankı da 4 kilo falandır. Peki aradaki fark ne? Java yavaş kalkar. Ağır kalkar. Ama yol aldıkça devir alır. Krankın ağırlığından dolayı. Mez ne yapar? Mezin krankı küçüktür. Krank kolu da kısadır. Tıpkı Japon motorları gibi. Silindirin emişleri çok büyüktür mezin. Bir de 5 vites koymuş. O krankın zayıflığına göre, yani hafifliğine göre 5. vitesini tamamlamış. Ama her zaman söylüyorum. Söylemedim, şimdi söyleyeyim. İyi bir Java iyi bir meze koyar. Uzun yolda koyar. Kısa yolda koymaz. Şehir içi mez. Uzun yol Java. Tek kelime. Bir bir de iki.
Bir kahve molası bir dakika. Tekrar selamünaleyküm. Kahvemizi yaptık, içiyoruz Allah izin verirse. Şimdi az önce Java ile Mez'den bahsettik. Bir de başka motordan bahsedelim. 600'lük, 1000'lik, 1300'lük Japon motorları. Kawasaki, Honda, Yamaha, Suzuki bunlar. Buna ilk çıkışta kranklarında, baltalarında ağırlık olur. Fabrika bunları bağlar. Neden bunları bağlar? Zaten onların krank kolu çok küçüktür. Ve çok aşırı yüksek devir vardır. Daha fazla bu devire girip de içeriden herhangi bir siboplara veya kartellere veya bir kollarına zarar vermesin diye, alüminyum kartellere zarar vermesin diyerekten ağırlık yaparlar. Sonradan sonraya açsın diye. Peki bunu niye söyledim? İlla ki drag yarışlarından haberiniz vardır. O drag yarışlarındaki girecek olan insanlar da, motorcu arkadaşlar da o ağırlıkları sökerler. Neden? Zaten 400 metre. O 400 metre için arkadaşlığı biraz büyütürler. Motorları açarlar. Ayrıca çip takarlar. Bir de motorun krankı zaten boş. Ne kadar çabuk kalktı, ne kadar o 400 metreyi yani 8-10 saniyede bitti. Bunlar için o kadar kârdır. Bunu biliyorsunuzdur az çok veya bilen bilir. Demek istediğim Yamaha, Honda bile, Japon bile bilgisayarla bunları şey yaparken, eğitimini yaparken, programı yaparken illaki bunlara ağırlık yapar. Peki bunların arasındaki fark ne diyeceksiniz? Bu motorun arada hiçbir şekilde şey yoktur. Topuz yoktur, ağırlık yoktur. Devir verecek, ağırlık verecek bir şey yoktur. Ama bunda vardır biliyorsunuz az çok. Şimdi bunu birazdan tekrar çalıştırıp da onun sesini dinleteceğim size. Bundan 15-20 sene önce biz çitlerle, teklerle 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi grup halinde yanımıza benzinimizi aldık, yedek bujilerimizi aldık, kayışlarımızı aldık. Lastikle patlağı için gereken malzememizi aldık. Akseki'nin dağlarına cayır cayır gittik. Hiçbir ihtiyaç olmadı onlara. Hiçbir sıkıntı olmadı. Şimdi hani bir laf var. Çok özür dilerim, kusura bakmayın. Hızlı giden atın bilmem nesi çeyrek düşer derler. Bu çok çabuk kalkar. Asla kötü motor demiyorum. Asla. Herkesin zevki. İsteyen istediği şekilde binsin. Ama bana göre çit budur abicim. Şimdi birazdan tekrar size bunun ispatını göstereceğim. Şu motorda ne var abicim şimdi şu anda? CCR egzoz var. 19 karbüratör var. Dik egzoz var. Egzoz diyorum, manifold var. Bu anında gaz yer. Bir de bunu söyle, aklıma gelmişken söyleyeyim arkadaşlar. Manifold, karbüratör manifoldu ne kadar kısa olursa benzin o kadar çabuk gider, o kadar çabuk kalkar. Bunu unutmayın. Yani çok fazla yani diyeceksiniz ki çok da kısa, o kadar kısa değil, normal olacak yani. Bir de kartel, diyafram, klape bu sağlam olacak, yumuşak olacak. Bunları unutmayın. Motorun kalkışı çok önemlidir.
Ve bu saydıklarında onun şeyini yapar. Kalkışına çok önem verir. Hız verir. Artış verir. Biraz kelimeler yutuyorum, kusura bakmayın inşallah. Peki bu motor ne? Bu da aynı Gladion, Çin malı. Aynı onun gibi. Aynı o motor gibi. Onunla silindirler Çin malı, PRC. Bu da Çin malı. Ama bunun karbüratörleri 15-15. Yan manifold. Aradaki farkı siz görün. Çifte binenler bilir. Sesleri dikkatli dinleyin. Ne demek istedim anlayın inşallah. Bir çalıştıralım, gaz verelim inşallah şimdi bir. Önce bunu çalıştıralım. Şimdi düşünün ki şu motorda cırcır egzoz olsa, karbüratör 19 olsa ve kısa manifold olsa nasıl gaz yiyecek? İkisinin arasındaki farkı siz bakın, seyreden anlarsınız. Ben her zaman söylüyorum, kimsenin yaptığı ben işe kötü demem. Ama bana göre çit budur abicim. Randıman alacaksan, uzun ömürlü olacaksa. Yıkama, benzin yağına dikkat et, oynama, oynattırma. Evladilik bin abicim. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bir bir daha iki. Bizim de bir 25-30 senelik tavsiyemiz varsa, tecrübemiz varsa buna istinaden söylüyoruz. Tabi isteyen burada biner.
Yani nedir arkadaşlar? İyi yap, kötü yap. Allah gönlüne göre versin. Kimsenin etlisine sütlüsüne karışma. Düzgün bildiğini yap. Ne yaparsa yap, kendine yap. Allah iyi olan herkese verir zaten. Bir de fesatlık yapma. Ne demek istediğimi anladınız. Destek ve yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.